Hatırlayacaksınız bundan 8 yıl kadar önce ortaya bir iddia atılmış. Latin Amerika yerlisi Mayaların kehanetine göre 21 Aralık 2012'de dünyanın sonunun geleceği söylenmişti. Kimine göre bu deli saçmasından ibaretti ama iddiayı ciddiye alıp felaketten etkilenmeyecek tek yer olarak işaret edilen İzmir'in Şirince köyüne akın edenler de olmuştu. O gün gelip çattığında kehanet denen iddianın saçma olduğu, deli saçması olduğu anlaşıldı. Şimdi yeni bir kehanet daha var gündemde. Üstelik bu kez tarih çok da yakın. İddiaya göre ve yine Maya takvimine göre önümüzdeki pazar yani 21 Haziran'da dünyanın sonu gelecekmiş.
Önümüzdeki hafta dünyanın sonu olabilirmiş Maya takvimine göre, ne dersiniz?
Sınavdan önce olacağı için iyi olur sanırım.
Olmaz ya, yok ne Maya takvimi yani.
Öyle bir şey yok efendim, onu Allah bilir, yaratan bilir ya.
Aslında böyle bir şey yok demiyoruz. Neden? İnsanlık uyarılıyor.
Maya takvimine göre kıyametin kopmasından bahsediliyor.
Haftaya mı olacak? Bekliyorum vallahi, bilmiyorum. Son yemeklerimi de yiyeceğim işte biraz.
Korkutucu iddia ilk kez 2012 yılı için ortaya atılmış, Maya kehanetine göre 21 Aralık 2012'de dünyanın sonu gelecek denmiş, hatta iddia filmlere dahi konu olmuştu.
Dünyanın batacağı, işte yerle bir olacağı falan filan gibi şeyler duymuştuk.
Valla öyle şeylere hiç inanmıyorum.
Zor bir süreçten geçiyoruz ama bu dünyanın sonu olacağı anlamına gelmez.
2012 kehanetine göre felaketten etkilenmeyecek yeryüzündeki tek kara parçası İzmir'in Şirince köyü olacaktı. Dünyanın dört bir yanından insanlar Şirince'ye akın etmişti.
Şirince'de dünyanın sonu olmuyor mu? Orada da olacak.
2012 yılında ortaya atılan işte o sarsıcı iddia tam 8 yıl aradan sonra bir kez daha gündemde. Kaynağı Maya takvimine dayandırılıyor. İddiaya göre önümüzdeki hafta dünyanın sonu olabilir.
Yeni yaşam tarzının başlayacağı bir süreçten bahsedebiliriz.
Masal, hikaye. Ben öyle şeylere inanmıyorum.
Korkulacak bir durum yok. Fakat zor bir süreçten geçiyoruz zaten.
İnsanlar böyle bilinçsiz devam ederse olabilir açıkçası.
Kopacaksa Allah göstermesin bize.
Yeniden insanların başlangıç evresi, farkındalık evresi olduğunu düşünmekteyim.
Hakkımız nasıl hayırlısıysa öyle olsun.
Hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığı bir döngüdeyiz.
Tabii ki bir kıyamet kopacak ama bunun ne zaman olacağını ya da kimlerin, birilerinin tahminleri olacağını hiç düşünmüyorum açıkçası.
Şimdi gözler 21 Haziran 2020 Pazar gününde. Bakalım Maya kehaneti bu kez de boşa çıkacak mı?